Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoda karşınızdayım. E, biliyorsunuz ki Epic Games'te G T A beş yirmi bir Mayıs'a kadar ücretsiz. Sonuçta yüz altmış yüz elli lira civarında bir oyun arkadaşlar Steam'de bakarsanız, hatta isterseniz bir bakalım. Steam, e, yazamadım tabii ki de. Steam G T A beş. E, G T A beş Steam'de kaç lira bir bakalım hemen. Şuraya bir rastgele bir şey sallayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta daha da fazlaymış. yüz yetmiş lira gördüğünüz gibi arkadaşlar Steam'de. Yani burada yüz yetmiş lira vermek yerine, e, Epic Games Store'da arkadaşlar yirmi bir Mayıs'a kadar, şu an bu videonun çekildiği tarih on beş Mayıs arkadaşlar. Yani daha altı gün daha var. yirmi bir Mayıs'a kadar ücretsiz oldu. E, bunu nasıl indirebileceğinizi size göstermek istiyorum bu videoda. İlk öncelikle arkadaşlar Google'ı açıyorsunuz. Arama çubuğuna Epic Games yazın, tamam mı? Yazdıktan sonra zaten direkt sitesi çıkıyor arkadaşlar. Buna tıklayın. Tıkladığınızda, e, böyle bir şey çıkacak. Epic Games hesabı olmayan arkadaşlar için özellikle anlatmak istiyorum bu, e, videoyu arkadaşlar. Şimdi ben burada kend-, benim de yoktu aslında. Ben kendime oluşturdum bir tane hesap. Burada hesap var. Hesaptan isterseniz ben bir çıkış yapayım, size göstereyim. Hesabım şey kalmıştı. <clears throat> Evet. Böyle bir, e, siz geldiğinizde arkadaşlar böyle bir sayfa olacak. Yani hesabınız olmadığı için böyle bir sayfa olacak. Hani G T A beşi en azından hani şöyle düşünen arkadaşlar da olabilir. Hani, e, bakın gördüğünüz gibi sonsuza kadar sizin ücretsiz oyun vermek falan filan bir şeyler diyor. Hani oyunu belki yükleyemezsiniz. Bilgisayarınız kaldırmaz. Ama en azından kütüphanenizde bulunsun. Bu fırsatı kaçırmayın derim yani. O yüzden kesinlikle bunu uygulayın arkadaşlar. Zaten iki saniye bir işlem yani. Çok da yani maksimum beş dakika. Arkadaşlar burada yapacağınız şey, burada giriş yap kısmına geliyorsunuz. Şu sağ üstte görüyorsunuzdur. Giriş yap kısmından arkadaşlar kullanıcı adı ve e-posta şifreyi istiyor. Hani bunlar gerekli. Ee, eğer hesabınız varsa bunları girip giriyorsunuz. Ama arkadaşlar hesabınız yoksa, ki yoktur. Çoğu, e, çoğu insan yok. En azından Fortnite gibi oyun oynamıyorsanız. Burada arkadaşlar şurada görüyorsunuz kayıt ol kısmı var. Gördüğünüz gibi. Buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar, e, işte gerekli bilgileri giriyorsunuz. İşte ülkenizi giriyorsunuz. Türkiye. İşte buraya adınızı giriyorsunuz falan filan. İşte soyadınızı falan giriyorsunuz. Burada da, e, oyundaki nick mi oluyor artık tam emin değilim de. Buraya bir hani nick gibi bir şey istiyor arkadaşlar. Ben hep C S S'yi kullanıyordum ama C S S alınmış. O yüzden yanına, e, birkaç rakam falan ekledim. Şöyle saçma sapan mesela elli altı kırk beş desem kabul ediyor mesela. Yani bazı şeyleri kabul etmiyor vesaire. Çok, e, detaya girmeyeceğim. Buraya e-posta adresinizi yazın arkadaşlar kesinlikle. Bir de şifre belirleyeceksiniz hesaba ait. <clears throat> İşte ne bileyim damacana bir iki üç falan filan vesaire. İstediğiniz bir şifre belirliyorsunuz. E-posta adresinizi belirliyorsunuz. Sonra arkadaşlar burada okudum mu onaylıyorum diyorsunuz. Burada devam et, e, kısmı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu devam et kısmına bastığınızda Yeni bir sayfa açılıyor ve diyor ki e, onay, hesabınızı onaylamamız için diyor mailinize bir kod gönderdik. Onu bize şey yap vermeniz gerekiyor diyor arkadaşlar. O zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Gmail'e giriyorsunuz. Gmail biliyorsunuzdur. Ee, şimdi bu benim hesabımda değil de. Şuradan arkadaşlar pardon. E, hesabınız burada ya. Şu an benim e, YouTube kanalım hesabı da kendi hesabıma girmiştim ben. E, bunda değil yani. O yüzden gösteremeyeceğim o kısmını. Gmail var burada. Gördüğünüz gibi Gmail. Buradan arkadaşlar Gmail'e girersiniz. Tamam mı? Hatta girelim ya. Girelim. Çünkü ne bileyim bazı özel şeyler olabilir diye girmek istemedim pek. De kanalın şeyinde çok özel bir şey yok açıkçası. İşte aboneliktir, yorumlardan falan farklı bir şey yok. Evet arkadaşlar, e, kendi hesabımdan <laughs> girdim dedim, orada şey yapmayayım. E, kanalın hesabıyla hesabı almadım çünkü. Gördüğünüz gibi güncellemeler var arkadaşlar. E, bakın Epic Games diyor. Gördünüz mü? Bir yeni diyor. Epic Games diyor. Bastım. Mesela benim Epic Games hep e, Epic Games şeyi hep güncellemeler kısmına gelmiş. Burada güncellemelerde gördüğünüz gibi işte e- email verif, verification, yani e-mail doğrulama kodu gönderiyor arkadaşlar mesela. Göndermiş. Ben birkaç kere daha işlem yapmışım. Vesaire vesaire. Ee, öyle şeyler yapıyor yani. Buradan açıyorsunuz arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kod var. Kodu alıyorsunuz, tamam mı? Burada kod yazıyor. Kodu alıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Orada sizden istediği koda yapıştırıyorsunuz, tamam mı? <laughs> Detaylı anlatmak istiyorum o yüzden. İleride sarabilirsiniz. Ee, sonra yapıştırdıktan sonra arkadaşlar artık hesabınız oluyor. Tamam mı? Hesabınızın olduğunu varsayalım arkadaşlar şimdi de. Ben hesabıma bir giriş yapayım, oradan devam edelim. İster. Tabii arkadaşlar e, ben hesabıma giriş yaparken e, ben mail yolunu seçtim. Gü- iki adımlı güvenlik şeyi yapıyor, istiyor sizden. E, orayı unutmuşum. İlk kez hesap açtığınızda diyor ki güvenlik sağlamamız gerekiyor. Size bir tane güvenlik seçeneği sunuyor size. S M S mi yollayalım diyor. E-postanıza şifre mi gönderelim diyor. Yoksa bir, bir şey daha vardı da şu an onu hatırlayamıyorum. Ben e-posta yollansın istedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, her açtığımda hani şey istiyor. Nasıl desem, e, benden bir doğrulama kodu istiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ben burada cihazı hatırla. Sizde bu tikli değildir belki. Cihazı bir kere, yani cihazı hatırlaya tik basarsanız arkadaşlar. Şimdi o kodu bulalım isterseniz arkadaşlar. Evet, buraya şimdi bir daha gelmiş olması lazım. Bir daha kontrol edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yeni diyor. Bu sefer dikkatli bakacağım. Çünkü altında bir kod daha olabiliyor. Evet, bu sefer bu olması lazım. Aynen. Kodu giriyorum arkadaşlar.
Evet, yönlendiriliyor diyor. Ve gördüğünüz gibi giriş yapmış olduk, tamam mı? Gördüğünüz gibi arkadaşlar artık sizin bir hesabınız oluştu. Benimki işte bu hesap C S S kırk bir sıfır altı. Yanına da şey ekledim böyle, e, aynı isimden kullanıldığı için. Arkadaşlar nasıl indireceksiniz? Gördüğünüz gibi önünüze çıktı yani G T A beş, yani G T A beşi ücretsiz kap. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Buna bastıktan sonra arkadaşlar şurada, e, ne yazıyordu? Kütüphane ekle mi ne yazıyor? Ben indirdiğim için arkadaşlar, e, bende zaten var diyor gördüğünüz gibi. Buradan basıyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Burada kütüphanenize ekliyorsunuz. Orada neler çıkıyor şu an tam hatırlayamadım da arkadaşlar. Kütüphanenize ekledikten sonra arkadaşlar oyunu mesela indirmek istiyorsanız Epic Games indir diyor, bakın sağ üstte. Basarsanız arkadaşlar böyle bir, e, bir şey, bir dosya indiriyor. Bu tamamen güvenlidir arkadaşlar. Zaten Epic Games'in kendi olduğu için güvenebilirsiniz. Gönül rahatlığıyla indirebilirsiniz. Virüs şeyi falan yoktur kesinlikle. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu setup'u, yani Epic Games, e, Store'un setup'u. Bende var zaten gördüğünüz gibi şurada. Ben o yüzden indirmeyeceğim. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar hemen gelelim oraya. Ee, nereye indirmiştim ben onu? Ha, oyunlara indirmiştim. Burada şu Epic Games Setup'u açıp arkadaşlar basıyorsunuz. İşte bu dosyayı açıyorsunuz arkadaşlar. Kurulumunu yapıyorsunuz Epic Games. Yani yerini falan seçiyorsunuz içeride. Hani nereye kurulum yapacağı, yapılacağı ile ilgili. Ben D'ye kurdum. E, C'de biraz yer kalmamıştı. Gördüğünüz gibi C'de çok az yer var. D'ye kurdum ben arkadaşlar. Epic Games diye bir klasör oluşturdu. Bunun içine kurdu zaten. Kurulum şeyi burada. Ama zaten masa üstüne de arkadaşlar gördüğünüz gibi bir e, ikon. Yani gördüğünüz gibi bir kısa yol yaptı. Epic Games Launcher'ın bir kısa yolu var. Buraya arkadaşlar giriyorsunuz. Çünkü oyunu indirme, ya bu bir nevi Steam gibi bir şey. Bilmeyen arkadaşlar için öyle diyeyim. Hani buradan da oyunlar satın alabiliyorsunuz ama bu platform üzerinden satın alabiliyorsunuz tabii. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sol altta hesabım var. Hesabım açık durumda yani. Hesabım açık olmasaydı bir daha giriş yapacaktım. Ama gerek yok çünkü e, e-mail doğrulama istiyor. Şimdi bir daha bir daha uğraşmayalım. Size zaten siteye girişte gösterdim o kısmı. Bir daha yapmak istemiyorum. Sonra arkadaşlar buradan oyunu aldıktan sonra veya almadıysanız oyunu alıp almadığınızı şuradan test edebilirsiniz. Kütüphaneye bastığınızda arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi G T A beş var. Ha eğer e, baktınız burada hiçbir şey yok arkadaşlar. En kötü buradan da satın alabilirsiniz. Oyun ve mod al dersiniz arkadaşlar. Buradan G T A beşi yine bul-, bulursunuz. Buna basarsınız. E, devam et dersiniz. Sonra buradan eklersiniz ama zaten var diyor gördüğünüz gibi.
E, öyle arkadaşlar işte. Ondan sonra oyun kütüphanenizde var. E, yükle kısmı var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. E, şuna basarsanız yükler. Yüklemeye başlar yani. E, ondan sonra da G T A beşi oynayabilirsiniz. E, böyle bir video yapmak istedim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.